Merhaba arkadaşlar, ben Crypto Leny. Bugün sizlerle birlikte Tron.ink sitesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle başladığımızda, geldiğimizde burada bir sign up kısmı, sign in kısmı var. Şöyle ilk girişten hızlı bir giriş yaptığımızda siteye arkadaşlar, sign up'a tıklıyorsunuz. Buradan sizi kayıt olma bölümüne atıyor. Buradan register bölümündesiniz. Şu anda buraya mobile number'ınızı yazabilir, password'ınızı yazabilir arkadaşlar. Security password. Eğer ki bir davet kodunuz varsa buraya yazabilir ve security numbers'ı buraya yazıp kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten kayıt oldum, o yüzden siteye giriş sağlıyorum hemen buradan. Hemen geliyorum, çok hızlı bir şekilde geldikten sonra buraya ben bir mobile number'ımı yazıyorum. Password diyoruz. 9665 de benim security numbers ve login is successful gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siteyi cidden çok beğendim. Arayüz olsun, şey olsun, cidden güzel ve eğlenceli bir Tron web sitesi. Buradan geldiğimizde Tronink olarak daily bonuses ve bize kayıt olarak 1000 TRX bonus veriyor arkadaşlar. Buradan geldiğimizde Deposit, Withdraw, Share, Team kısmını görüyoruz. Share'la başladığımızda arkadaşlar, Share sizin önemli parçalarınızdan bir tanesi. Linkinizi arkadaşlarınızla paylaştıkça kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu linki arkadaşlarınıza yolladıkça daha fazla kazanabilir ve daha fazla siteye daha az komisyon verebilirsiniz arkadaşlar. Geriye geldiğimizde burada farklı bir web sitesini daha görüyoruz. Hemen burada bir team var. Burada arkadaşlarınızı davet ettikçe buradan kendi takımınızı oluşturabilir ve kendi takımınızla birlikte daha fazla şeyler kazanabilir ve siteye daha az komisyon verebilirsiniz arkadaşlar. And şöyle geldiğimizde geriye de burada bir deposit ve withdraw kısmı, burada da market kısmı var, activity kısmı, starting earn olsun. İlk baştan isterseniz bir deposit'i göstereyim arkadaşlar. Buradan deposit'e tıklıyorsunuz. Buradan geldiğinizde gördüğünüz gibi buraya bir adres veriyor. Burayı kopyalıyorsunuz ve Tron linki açıyoruz arkadaşlar. Tron linki açtıktan sonra gördüğünüz gibi burada bir şey çıktı. Click send diyorsunuz arkadaşlar. Buradan paste diyoruz, yapıştırıyoruz. Next ve burada da yapmak istediğimiz tutarı giriyoruz. Ben 5 TRX yatıracağım şimdilik. 5 TRX yazdıktan sonra Transaction submitted, transaction has been broadcast'ten sonra done'a tıklayıp buradan recharge completed'a basıyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Biraz bekledikten sonra kendi kendine gelecektir. Biz onu beklerken siteden bahsetmeye devam edelim arkadaşlar. Home'a tıklayalım tekrardan. Home'a tıkladıktan sonra Deposit, Withdraw, Share, Market'ten bahsedelim. Team'den bahsettik. Bu market nedir, ne işe yarar arkadaşlar? Burada gelecek yakında diyor. Burada nedir mesela? Bizim için bekletiyorlar, anladın mı? Burada şeyleri yapabilirsiniz. Mesela activity demiş.
Bu nedir hani buradaki eventleri gösteriyor bize, ne yapabilecekler, ne gelecek, ne olacak, ne bitecek olarak sitede ayırmışlar arkadaşlar. Burada da Tronink Earn demiş. Bakalım hemen tıklayalım Earn kısmına, ne gösterecek bize, nereye karşılaştıracak. Burada staking ve investments kısmı var. Burada sıkça sorulan soruları da derlemişler. What is staking olsun, how returns calculated. Staking'e tıklayalım arkadaşlar. Burada paranızı stake edebilir. Gördüğünüz gibi Cloud mining is working diyor. Mesela %8 olarak günlük size komisyon veriyor. Bu komisyonu da siz kullanabiliyorsunuz. Ve geri geldiğimizde de investment kısmı var. Investment kısmında da arkadaşlar paranızı kitleyebilir, gün olarak kitleyebilir ve zamanla daha fazla kazanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle geri geldiğimizde de investment ve staking kısmı böyleydi arkadaşlar. Onun dışında şöyle geldiğimizde About Us demişler. Burada kendilerini açıklamışlar ve cooperation partnerleri var. Coinbase olsun, Bitmain, Binance, Tronscan, Bitswap, SunSwap bunların şeyiymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de bizim TRX'imiz kendi hesabımıza geldi arkadaşlar. Geldikten sonra ne yapabilirsiniz mesela? Burada mesela artı tuşu var. Buradan da direkt deposit yükleyebilirsiniz. Peki nasıl bu parayı çekersiniz? Sizin hesabınıza geldikten sonra nasıl gelir bu hesabınıza? Hani paranızı kazandınız. Şey olsun, investments olsun, diğer şeyler olsun. Paranızı kazandınız. Nasıl bu parayı çekersiniz? Ondan bahsedelim. Şurada withdraw kısmı var arkadaşlar. Tıklıyoruz buraya. Buraya amount'u diyoruz. Gördüğünüz gibi 1 TRX yazdık. Sonra TRC 20 adresi istiyor bizden. Tron linki açıyoruz. Tron linki açtıktan sonra buradaki adresi kopyalıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradaki adresi kopyaladıktan sonra yapıştırıyoruz ve security password'ı giriyoruz. Confirm diyoruz. Successful withdrawal. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çekme işlemini de tamamladık arkadaşlar. Tronink sitemiz böyleydi arkadaşlar. Gayet güzel ve eğlenceli bir web sitesiydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve kendinize iyi bakın. Bay bay.